Birlikte uzun bir aradan sonra tekrardan karşınızdayım. Evet, şu an ise bomba bir şekilde ilerleme kat eden yeni bir dizimizle birlikte sizlerle birlikteyiz şu an ise. Baktığımızda ise dizimizde bol aksiyon dolu sahneleri izlememizin haricinde ise en son sahnemizde bir vurulma sahneleri gerçekleşti işte. Şimdi ise bunun tahminini vermemize geçmeden önce beni farklı dizi fragman analizlerinden tanıyanlarınız vardır elbette içerinizde. Bunun için de lütfen daha tanımayanlarınız varsa lütfen kanalıma gidip diğer videolarımı incelerseniz sevinirim. Şimdi olayın kısaca bir toparlayalım. Şimdi baktığımız üzere Halil İbrahim her olayı farkındalığını varmıştı. Bildiğiniz üzere nikah olayını, düğünü erkene çekmeleriyle birlikte herkesin şüphelerini kazanmışlardı. Onda geçtiğimizde ise Yılmaz karakterinin ise fragmanlarda gösterdiğim kadarıyla ne aile tanırım ne amcamı tanırım ve benzer şekilde ilerlemeler kat etmişti bildiğiniz üzere. Ne enişte tanırım tarzında. Bu tarz bir fragman analizi paylaşmıştım videomda. Bunları izleyenler zaten ne demek istedim anlamıştır. Şimdi onda geçtiğimizde size şunun bilgisini vermek istiyorum. Şurada kısaca bir bilgilendirme yapmak istiyorum sizlere. Şu an ise baktığımızda ise Zeynep karakterinin benim tahminimce vurulacağı tahminlerim arasında yer alıyor. Bildiğiniz üzere de nikah şahidi olarak Zeynep karakterimiz vardı. Onun haricinde ise Fikret karakterimiz vardı. Onu da geçtiğimizde ise size şunun bilgisini vermek istiyorum. Şöyle bomba bir olay daha sunmak istiyorum size. Fikret bunlar niye geldi dediğinde ise olayın kirli bir şekilde ilerleme kat edeceği tahminler arasında yer alıyordu. Onda geçtiğimizde ise bomba bir şekilde ilerlemeler kat edeceğimiz en büyük sahnelerden bir tanesi de şu. Size şunun bilgisini vermek istiyorum aslında. Bildiğiniz üzere baktığımızda ise Fikret ve Halil İbrahim karakterinin birleştiğini görmüştük. Şimdi bu karakterlerin ikisi birleşti. Hem fikri bu şekilde yapalım. Aslında hemen hemen baktığımızda ise çok aşırı derecede diğer karakterlerimizden de Levent karakterinden de olsun yardımlar gelmişti. Onlar da bu olayı sıcak bakmak istiyordu yani bir nevi. Onda baktığımızda ise tüm karakterler birleştiğinde ise oraya saldırı düzenleyici tahminlerimiz arasında yer oldu. Ama size şunun bilgisini vermek istiyorum. Telefonla konuştuğunu fark ettiğiniz o, gördüğünüz orada düşman karakterlerimizin. Onda göçtüğümüzde ise şunun bilgisini vermek istiyorum. Telefonla konuşuldu, şarteller indirildi ve karanlığa bürüldü. Tabi bu sahne içerisinde vurulanlar elbette çıkacak ama benim en başta en çok vurulan kişi olarak da Zeynep karakteri tahminlerim arasında yer alıyor. Onda geçtiğimizde ise Oğuz karakteri bildiğiniz üzere olayı bir operasyon olarak basma sahnesi de yaşanabilir o oteli, bilginiz olsun. Böyle de bir senaryo izleyebileceğimiz tahminlerimiz arasında yer alıyor. Onda geçtiğimizde ise sizce bu soruyu kısaca size yöneltmek istiyorum. Sizce bu senaryo nasıl bir şekilde ilerler? Nasıl bir çözüm yoluna ulaşabiliriz? Sizlerin de tahminlerinizi çok merak ediyorum. Onda geçtiğimizde ise bildiğiniz üzere tüm aileler hemen hemen oradaydı. Ve vurulma sahnesinde şöyle bir affedersin hani diziyi izledikçe insanlar fark ediyor. Bildiğiniz üzere Halil İbrahim bütün dostları, yani çatışma dostları, ekip arkadaşlarının hepsi de oradaydı. Hepsinin orada olması bir gariplik yani. Bildiğiniz üzere bu nişanın önce istemesinde ise hiç kimse gitmemişti çoğunluk olarak. Halil İbrahim ve yanında bir arkadaşı gitmişlerdi. Bildiğiniz üzere üç kişi gitmişlerdi. Şu an ise baktığımızda ise daha fazla kişi gidiyor. Osman'ın orada olması. Onda geçtiğimizde ise Şöyle bir senaryo var. Bir Derviş dayı eksikti hemen hemen. Geri kalan bütün karakterlerimizin hemen hemen çoğunluğu olarak yardım olarak oradaydı. Bence bu sahne içerisinde kısaca bir özet geçmemiz gerekirse, olayı kısaca bir toplarsak eğer tahminlerim arasında şöyle bilgilendirme yapmak istiyorum sizlere. Zeynep karakterinin vurulacağı, onda geçtiğimizde ise Halil İbrahim'in bu acı içerisinde durmayacağı ve saldıracağı tahminlerimiz arasında yer alıyor. Onda geçtiğimizde ise Fikret karakterinden de büyük destekler geleceği tahminlerimiz arasında yer almakta. Artık kısaca Yılmaz karakterinin devrini tamamen kapattık desek yeridir. Yılmaz karakterinin ölüm sahnesinin yaklaşacağı tahminlerimiz arasında yer almakta. Onda geçtiğimizde ise asıl büyük düşman Yılmaz'ın babası olarak sahnelere gelecek kişi de usta oyuncularımızdan olacağı tahminlerim arasında yer almakta. Çünkü dizimiz gerçekten çok süper ilerlemeler kat ediyor ve usta oyuncularla birlikte ilerlemeler kat ediyor. İzlenme sayıları, reytingler olsun her şeyle birlikte çok aşırı derecede tavan yapmış bir dizimiz. Onda geçtiğimizde ise şu an ise kanalımda bir fragman analiz videosu var. Onları da incelerseniz sevinirim. Şu an ise dediğim gibi artık senaryolar daha fazla ve daha ileri doğru yoğunlaşmak üzere. Yani kısaca baktığımızda ise Zeynep karakterini vuruyorlar, Halil İbrahim'i öfkelendiriyorlar. Kısaca baktığımızda ise Yılmaz bütün aileyi karşısına almış oluyor. Senaryo bu şekilde yani açık açık ben size senaryoyu söyleyeyim. Yılmaz karakterinin aileye saldırarak herkesin güvenini tehdit etmek üzere bulunduğunu göstermiş olduk. Bunu hep birlikte gördük. Bu sahnenin ardından ise şu an ise vurulma sahneleri yaşanacak. İşte kimimizin, kimisinin ailesi, kimisinin şurası burası vuruldu derken herkes Yılmaz karakterinden bir intikam almak isteyecek artık. Çünkü Yılmaz hiç kimseyi tanımıyor ve hiç kimseye acımıyor. Bu karakterin bu şekilde acımasız olduğunu gördük. Yılmaz karakterinin suyu ısınacak. Dediğimiz gibi Yılmaz karakteri vuruluyor ve devreye babası giriyor. Babası da bu şekilde ise olduğunda ise daha öfkeli, daha şiddetli bir şekilde geleceğimiz tahminlerimiz arasında yer almakta. Baktığımızda ise hatta karakterimizin gelmesiyle birlikte şöyle de bir senaryonun gerçekleştirebiliriz. Osman karakterinin, yani kısaca baktığımızda ise diğer karakterlerin altının ise vurulma sahnelerinin gerçekleşeceği tahminlerimiz arasında gelebilir. Çünkü baktığımızda ise çoğunluk olarak onlarda vurulma sahnesi yaşanmadı. Ve çok güzel de bir şekilde hani böyle bir sahne olursa süper bir şekilde patlama olacağı tahminlerim arasında yer almakta. Kendi düşeni ağlamaz. Bitti. Aynen öyle kardeşim. Çünkü Yılmaz karakterinin artık devri bitti kısaca. Çünkü kendisi bütün aileyi karşısına aldı. Herkesin öleceği tahminler arasında zaten vardı. Bu şekilde ise herkesi karşısına aldı. Artık zaten senarist hani biraz uzattı yani Yılmaz karakterinin ise senaryosunu. Ya millet sıkıldı, anladın mı? Yeni düşman istiyor millet. Tamam eyvallah, Halil İbrahim'in espri sahneleri olsun. İşte Halil İbrahim'in arkadaşları falan güzel sahneler. Ama gel gelelim belli bir süre sonra sıkıyor yani. Bu senaryo olduğu için şu an ise benim tahminlerim arasında bomba bir şekilde usta bir oyuncu gelmesi lazım artık. Hani yaşlı, güzel, bildiğiniz üzere eski oyuncularımızdan var yani. Farklı dizilerimizden oynayan. O karakterin gelmesiyle birlikte her şey tamamen alt üst olacak yani. Senaryolar tamamen değişeceği tahminlerim arasında yer alıyor gerçekten. Yani asıl şu an ise Yılmaz karakteri bizim için küçük bir yem gibi düşünün yani. Asıl büyük yem babası yani. Asıl mevzu o. Ya senaryo cidden hani çok güzel ilerliyor ama hani Yılmaz karakterini çok uzattılar. Ne bileyim her şeyi yapabiliyor, edebiliyor tarzında. Hani Yılmaz karakterin senaryosunu çok abarttılar yani. Benim tahminimce. Sizlerin tahminlerini çok merak ediyorum yani. Sizler de tahminlerinizi yazarsanız sevinirim.
Evet, dediğim gibi Halil İbrahim'i öfkelendirerek ve Fikret'le Halil İbrahim'i birleştirerek, Levent'i de birleştirerek, kısaca baktığımızda ise tüm herkesi birleştirmemizin en büyük etkenlerinden bir tanesi ise bize şu anda Yılmaz karakteri yapmış oldu. Aileye saldırarak herkesin bir düşmanlık rolüne büründü. Artık herkes Yılmaz'a saldıracak. Bu durum bunu getiriyor. Bu herkesi ortadan kaldırma planıyla birlikte kurarken böyle bir plana ters düşeceği tahminlerimiz arasında oluyordu aslında. Hani bunun da biz bilgisini vermiştik aslında fragmanlarımız öncesinde işte. Hani bildiğiniz üzere zaten Yılmaz karakteri bize zaten en başında söyledi. Ben hiç kimseyi tanımam. Ne aile tanırım, ne Yılmaz'ı tanırım, ne de işte şey pardon, ne işte eniştemi tanırım, ne de işte Fikret'i tanırım tarzında bir yorumda bulunmuştu zaten. Ben bu senaryoyu aynı şekilde alıp kanalımda diğer fragman videomu yapmıştım. Bizzat bunu bu şekilde yaptım. Ve şöyle de bir şey var. Ve sonucu da görmüş olduk yani. Kısaca hani dizi fragman analizlerinde bir sık iyiyiz. Fena değiliz yani kısaca. Hani tahminlerimizle birlikte yapıyoruz. Dediğim gibi lütfen daha kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmayın. Kanala abone olmak, videoyu beğenmek, yorum atmak tamamen ücretsizdir. Bilginiz olsun lütfen. Kendi düşen ağlamaz. Neden bitti? Severek izliyordum. Yani şu andaki ise hani dizi bitmedi aslında. Dizi devam ediyor ama Yılmaz karakterinin senaryoları biraz yavaşlayacak artık. Hani Yılmaz karakterim, tabii bu bir tahmin. Kesinlikle yanlış anlamayın. Bunun kesinlikle bir payı yok ama benim tahminimce artık Yılmaz karakterinin suyu ısındı yani. Artık o karakteri biraz tamam güzel karakter eyvallah, hani hoş bir karakter, hani sevenleri de var ama gel gelelim Yılmaz karakteri dediğim gibi küçük balık. Büyük balık ise babası. Asıl mevzu o. Bakarsınız senaryo şu şekilde olabilir. Yılmaz karakteri herkesi karşısına aldığı anda babasını arayıp babasıyla birlikte senaryolarda yaşanabilir. Mesela örnek vereyim, babalı oğullu savaş olarak da olsa daha güzel olur mesela. Tabii bu da bir usta bir başlangıç olur yani. Bu da çok süper bir senaryo olur, olabileceği tahminlerim arasında yer alıyor yani. İki ihtimal var. Birinci ihtimal ya senarist Yılmaz'ı öldürecek. Benim ihtimalim bu yönden yana. İkinci ihtimal Yılmaz artık şöyle bir şey var. Hani başka bir türden izleme olayı olabilir mesela. Örnek veriyorum. Yılmaz karakteriyle birlikte babasıyla birlikte bir senaryo yaşanabilir yani. Bu senaryoda güzel olacağını tahminlerimiz arasında yer almakta. Onda geçtiğimizde ise şu an ise kardeşimizin sorduğu sorulardan bir tanesine bakalım. Kendi düşen ağlamaz bitti. Ee, kendi düşen ağlamaz neden bitti tarzında bir soru sormuştunuz. Severek izliyordum. Ee, şöyle bir durum var. O dizi hakkında tam bir net bir fikrim yok kardeşim. Çünkü o diziyi çok aşırı derecede izlemiyordum. Daha çok hani böyle mafya dizileriyle ilgi alakam var. O bakımdan yani bu dizi hakkında bir bilgi veremem sana. Ama bu soruyu tekrardan kanalımın yorumları bölümünde diğer videolarım altında sorarsan o dizi hakkında ufak bir araştırma yaparak nedeninin ne olduğunu söyleyebilirim. Ama en büyük etkenlerde dizilerin bitmesinde en büyük etkenlerden bir tanesi bildiğiniz üzere izlenme, reyting sayısı çok önemlidir. Aynen örneğin şu şekilde izlenilmeyen bir diziyi Yani gelirleri yüksek olduğu için, işte çekim maliyeti bilmem ne olduğu için diziyi bu şekilde erken final yapabilirler yani. Bu da çok büyük önlemlerden, etkenlerden biridir. yüzde seksen bitmesindeki etken budur. Net bir tahminim yok ama araştırmamı istersen araştırabilirim. Videoların yorumlar kısmına yazarsan o şekilde net bir bilgi sunabilirim sana. Dediğim gibi bu şekilde de bilgilendirme yaparım. Onda geçtiğimizde ise lütfen de hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmayın. Kanala abone olmak, videoyu beğenmek, yorum atmak tamamen ücretsizdir. Artık sahalarımıza yavaş yavaş geri döndük. Nereden baksanız en azından iki günde bir canlı yayın ortalama olarak gelir yani. İstediğiniz ve sevdiğiniz dizileri yorumlar kısmına yazarsanız da o diziler hakkında bomba bir şekilde fragman analizleri yapabilirim. Size şimdiden de bunun bilgisini vermek istiyorum lütfen. Beni tanımayanlar illa aranızda çıkacaktır bu videonun sonuna, işte bu kim ya, bu nereden geldi, böyle video mu çekiyormuş tarzında diye bir yorumlarınız olabilir illaki. Beni tanımak isteyenler lütfen kanalıma girip videolar kısmında canlı yayın bölümüne tıklayarak ise benim yaptığım videoları görebilirsiniz. Ben bu işi yani bayağıdır yapıyordum ve şu anda ise tekrardan kaldığım yerde devam etmek istiyorum sizlerle birlikte. Her neyse beyler, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beyler bayanlar lütfen de hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmayın. Kanala abone olmak, videoyu beğenmek, yorum atmak tamamen ücretsizdir. Bilginiz olsun. Şu anda ise fark ettiğim kadarıyla çoğunluk bildirim falan gitmedi herhalde. Böyle bir izlenme sayımız ufak bir düşüş yaşadık ama önemli değil. Yavaş yavaş toparlıyoruz. Kanalın algoritmasını bir şekilde toparladığımız anda bomba bir şekilde içeriklerle birlikte sizlerin karşısında olacağımı emin olabilirsiniz. Dediğim gibi kanalıma gidip diğer videomu incelerseniz de sevinirim. Bilginiz olsun lütfen. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Kısaca özet geçiyoruz. Zeynep karakterinin vurulacağı, Fikret ve Halil İbrahim karakterinin birleşeceği tahminlerimiz arasında yer almakta. <coughs> Kusura bakmayın. Dediğim gibi lafı fazla uzatmanın bir anlamı yok. Kanala abone ol- kanala abone olarak videoyu beğenerek bize ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz. Kanala abone olmak, videoyu beğenmek, yorum atmak tamamen ücretsizdir. Sizden hiçbir şekilde ücret talep edilmiyordur. Bilginiz olsun lütfen. Diğer de görüşmek üzere. Bay bay.